Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet, iç filtreyle dış filtreyi değiştirmeye devam ediyoruz. Bugün de Eden'in şöyle beş yüz bir numaralı ürününü sizlere tanıtacağım. Hem akvaryuma takmış olacağım hem de sizler için tanıtımını çekmiş olacağım. Daha önceki videoda olduğu gibi bu videoyu bitirdikten sonra bir hafta on gün kullanacağım. Ve eğer olumlu veya olumsuz gördüğüm yönler varsa bunları size yine videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Ama önce şunları bir kenara alalım böyle. Durmasınlar burada. Ah. Evet, ürünümüz Eden'in beş yüz bir numaralı ürünü. Yine Oase filtosmart altmışın muadili diyebiliriz Eden markası. Fiyat olarak bir tık daha ucuz kalıyor O A S'ye göre. Yani ama kalite olarak hiç fark yok bence. Sadece görselde biraz daha farklılıklar var. Onun dışında yine bu üstünde yüz yirmi, yüz yirmi litreye kadar destekliyor yazılmış ama o muhtemelen beş yüz on birden yanlışlıkla yazılmış. Bu ürün altmış litreye kadar destekliyor. altmış litreye kadar olan nano akvaryumlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten ben genelde nano tank sevdiğim için bu ürünler gerçekten benim için ideal. Yine saatte üç yüz litre su çeviriyor. Yani beş kere çevirebiliyor altmış litrelik bir tankı. Tüketim olarak da beş watt harcıyormuş. Yani yine bir iç filtreyle hemen hemen eşdeğer rakamlarda. Peki iç filtre değil de neden dış filtre tercih etmelisiniz sorusuna gelirsek de filtre malzemesini daha fazla kullanabileceğiniz için bakterilerin daha rahat tutunmasını, daha fazla bakterinin tutunmasını sağlayabiliyorsunuz. Çünkü iç filtrelerde en ufak bir sıkıntıda bakteri kültürünüz çökebiliyor. Ben mesela geçen bu tankta yaşamıştım. Biraz hızlı bir su değişimi yaptım ama filtreyi temizlerken biraz hızlı yaptığım için bazı sıkıntılar yaşadım. Bunlar da o tip sıkıntılar yaşamanız daha zor. Onun dışında yine bu da tuzlu veya tatlı sularda kullanılabiliyor. Hatta teraryumları da eklemişler yurt dışındaki sitelerde. Küçük paludarium olur veya teraryum olur. Su alanı olan herhangi bir şeyde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine O A S'de olduğu gibi de çift tarafta kilit mekanizması var. Zaten açınca onu göreceksiniz birazdan. Yine üstünde bir tane suyu eklemek için, dışarıdan eklemek için bir kapağı var. Ve sessiz çalıştığını iddia ediyor. Ve bu ürün İtalya'da üretilmiş. Şurada Made in Italy görebiliyorsunuz rahatlıkla. Ama Alman teknolojisi bildiğim kadarıyla. Ürünün şöyle kutusunun üstüne bakıyorum. Anlatmadığım bir şey var mı diye. Ürünün boyutları en doksan milimetre, yükseklik yüz altmış beş milimetre ve yine yatay olarak da yüz elli milimetrelik bir boyutu var. Koyacağınız yere göre düşünüp ona göre de alabilirsiniz. Zaten bu bilgileri internetten veya Malawi İzmir'in sitesinden de ulaşabilirsiniz. Bu arada bu ürünü de yine Malawi İzmir'den satın aldım ben O A S'lerle birlikte. Onun da yine linkini aşağıya bırakırım. Almayı düşünüyorsanız o linkten temin edebilirsiniz. Tabii yine bu üründe de üç yıl garanti var. üç yıl boyunca Malawi İzmir tarafından garantisi var. Herhangi bir sıkıntıda yollayabiliyorsunuz. Ama kolay kolay da bozulacağını veya bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Hadi gelin paket açalım artık. Neler çıkıyor en azından size onları göstereyim.
Evet, Türkçe yok ya. Türkçeyi koymamışlar. Şunu da atalım. Yine bir ve iki tane filtre malzememiz çıkıyor. Halka. Tabii yine siz kendi filtre malzemenizi kullanabilirsiniz. Yine sanırım tamamen aynı parçalar. Evet. Birebir Oase Filtosmart'ta aynı parçalar şöyle çıkıyor. Bunlar emiş basınç borularının köşeleri, vantuzlar ve tutma yerleri ve emiş yeri. Yine şöyle uzun iki tane çubuğumuz çıkıyor. Bir tanesi şelale filtre olarak görev yapıyor. Bir tanesi de emişi takacağımız yer, çubuk. Şöyle bir uzunca bir garanti kılavuzu var. Garanti belgesini, garanti şartlarını gösteren bir şey var. Kılavuz var. Bunu da fırlatalım. Hmm, bunda boruyu ikiye bölerek yollamışlar. Şöyle iki tane borumuz var. Yine borular bir tık kısa diyebiliriz ama akvaryum yanından veya arkasından kullanacağımız için çok da sıkıntı olmayacaktır. Hatta uzun bile kalabilir. Yine uzatmayı düşünüyorsanız normal hortumlardan satılabiliyor. Bu hortumu alıp bir hortum satan bir yere veya hırdavatçıya gittiğinizde rahatlıkla bulabilirsiniz o hortumlardan. Yine şurada dört tane altı takacağımız küçük plastikler var. Bunlar sesi de azaltıyor, titreşimi de azaltıyor. O yüzden bunları takmayı unutmayın. Evet, yine kabloyu çok hoşuma gitti ya şunlar. Yine kabloyu sarabilmemiz için böyle bir cırt cırtla birlikte gelmiş. Üstten dediğim gibi şuradan açılabilen ve buraya ısıtıcı takılabilen bir kapağı var. Türkiye'de buraya takılabilen bir ısıtıcı var mı? Boyut olarak küçük bu kadar bilmiyorum ama varsa da yine onun da ben linkini eklerim aşağıya. Yine şu iki taraftan basıp çevirdiğimizde açılabilir hale getiriyoruz. İnşallah. İlk açarken biraz zorlanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben kırarım diye korkmuştum ama yok, normal açılıyor. Normal açılması o şekilde yani. Yine diğeriyle aynı diyebileceğim bir sistem var. Yine pervaneyi de şuradan çıkartıp rahatlıkla takabiliyorsunuz veya temizlik yapabiliyorsunuz pervaneye buradan. Şunu şöyle takalım. Ortayı ayıran bir tane separatörümüz var. Dilerseniz bu tarafa filtre malzemesi, bu tarafa da sünger yapabilirsiniz. Veya bu süngeri biraz daha küçültüp buraya filtre malzemesi biraz daha koyabilirsiniz. Bazı videolarda öyle yapmışlardı, görmüştüm YouTube'da. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih edeceğim. Belki şu kenarda da biraz filtre malzemesi ekleriz. Sonuçta ek filtre malzemesinden zarar gelmez cüzdan için. Bu şekilde ürünümüz. Şöyle kapatalım. Evet. Sadece dış plastiği içi görünüyor yapmışlar bunu. Bunun da bir yandan faydası da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok kirlendiğini gördüğünüzde buradan temizliği daha kolay yapabilirsiniz. Artık bu sizin kullanım tercihinize veya kişisel görüşünüze kalmış bir şey. Evet, şimdi gelin hadi bunu da tanka bağlayalım. Ondan sonrasında görüşmek üzere tekrar. Evet, Eden beş yüz birin kutu içeriği bu şekilde.
Evet, öncelikle çift kilitli mekanizmamızı bastırarak iki taraftan açıyoruz. Ben filtre malzemesini yıkadım ve onları dolduruyorum. Bu arada eski iç filtreden filtre malzemelerini de koyacağım buraya. Onlar bakteri tutunmuş malzemeler olacağı için yani tankımızın bakteri kültürünün bozulmamasına fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum ben. Evet, artık kullanmayacağım iç filtreden olan filtre malzemelerini de ekliyorum. Sonrasında bunu kapatıp suyunu dolduralım ki bakterilerimiz sıkıntı yaşamasın. Suyumuzu da üstteki açılır kapaktan kolaylıkla doldurabiliyoruz. Yaklaşık yedi yüz elli mililitre veya bir litre su alıyor. Kapağımızı kapatalım. Da şu altındaki çentikleri takmamışız. Onları da takalım. Bunlar çünkü sessiz olması için önemli. Evet, şimdi emiş borumuzu takalım. Şurada çok küçük tırnaklar var. Onlara geçirip şöyle tırnağı da kapatıyoruz. Ondan sonra bunu takabiliriz. Şunları takalım. Vantuzlara. Bu arada vantuzdan kısmamışlar. beş tane vantuz var. Yani rahat rahat yetiyor. Vidalarımızı takalım. O S D'den malzeme kalitesi olarak tek fark sanırım bunların mavi olması. O S D'de bunlar maviydi yanında gelen ekstra malzemeler olarak. Onun dışında hortumundan emiş basışına hepsi tamamen birebir aynı parça. Hortumları bağladıktan sonra bu yukarı doğru çekerek vidayla sıkıştırıyoruz. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Bu sefer bu ucu takabileceğim. O yüzden şunu takalım. Orada şekillendiririz yine duruma göre. Bunu da takalım. Tabi şelale ucu takınca şunu şu şekilde yapıp böyle takmamız gerekiyor. Ve diğer uca da küçük bir tıpamız var. Onu takıyoruz tıpamız. Tıpayı da taktık. Şu uç kenarda kalsın. Bu uç da gerçekten güzel. Yine vidalarımızı şu şekilde yapıp tekrar geri çekeceğiz. Hortumları sıkıştırmak için. In kısmına bağlıyoruz emişi. Ve out kısmına da çıkışı bağlıyoruz. Hadi gelin tanka bağlayalım.
Crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Tanka bağlayalı birkaç dakika oldu. Tabii şu an biraz daha motorda hava var. O yüzden biraz ses geliyor olabilir. Hatta şöyle yaklaştırayım. Daha rahat duyun. Mikrofonu yaklaştırıyorum şu an.
Hava gittikten sonra da ben size bir hafta sonra muhtemelen tankın hem son görselini paylaşırım. Artık nasıl filtre yeterli mi yeterli değil mi? Veya filtreyle ilgili sorun yaşadım mı yaşamadım mı? Bunları anlatıyor olacağım size. Hadi az sonra görüşürüz. Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir üç hafta geçti. üç haftadır filtreleri kullanıyorum. Eden ve Oase filtreleri. Ve size işte dediğim gibi videonun sonunda bir tecrübemi aktaracağım. Bu tankta beş yüz bir modelini kullandım. Ve aslında bu biyotop bir kurum. Biyotop bir kurum olmasına rağmen tankta gerçekten temizliği, netliği çok rahat sağladı. Bu arada tankımız kırk otuz otuz ölçülerinde. Yani otuz altı litre gibi bir şey yapıyor. Yani bunun iki katına kadar akvaryumlarda rahatlıkla kullanılabilir. Ve üç haftadır herhangi bir filtre temizliği yapmadım. Bunu da söylemiş olayım. O açıdan gerçekten memnun kaldım filtreden yani. Hiçbir eksikliğini göremedim filtrenin. Hatta dediğim gibi bu filtrenin dış yüzeyi şeffaf. Şeffaf olduğu için sünger ne kadar kirlendi veya kirlendi mi onu görebiliyorsunuz. Ne kadar tortu birikti onları görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu sayede de filtrenin değişim gününü veya değişim zamanını daha rahat planlayabiliyorsunuz. Bu bence bir artı sayılabilir O A S'ye göre. Tabii görüntü olarak belki tankın yanını tutacaksanız belki bir tık kirli görünmesini istemeyebilirsiniz. O süreçte de O A S'yi seçebilirsiniz. Aynı boyda aynı özellikteki filtresini seçebilirsiniz yani. Zaten daha önce de dediğim gibi O A S ile neredeyse birebir aynılar. Çok bir farkları yok. Sadece birazcık fiyat farkları var. Ama bence kalite olarak bir fark göremedim ben arasında. İkisi de gerçekten oldukça kaliteli yani. Bu arada ben zaten arkasında kullanıyorum tankın. Şu sağ tarafta biraz gözüküyor olması lazım. Yanında olsa da ya yanına koyabilirdim ama şu an maalesef gösteremiyorum. Hatta beş yüz bir serisi de gözüküyor şurada. Şurada. O da diğer tankta takılı. Onun videosu da yakın zamanda muhtemelen kanalda olacak. O daha büyük bir filtre ve posoların biyolojik atıkları daha fazla olduğu için onu ona bağlamıştım. Zaten bu tankı da muhtemelen yakın zamanda bozup farklı şeylere geçeceğiz artık bakalım. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu filtreyi almayı düşünen arkadaşlarıma faydalı bir içerik olmuştur bu. Elimden geldiğince yorumlamaya, göstermeye, özelliklerini sıralamaya çalıştım sizlere. Umarım bu faydalı olur. Ben yine ürün linkini dediğim gibi aşağıya koyacağım. Malawi İzmir'den almıştım. Oradan girip alabilirsiniz. Bu arada O S'nin incelememi istediğin başka ürünleri varsa da onları da yoruma yazarsanız sevinirim. Onları da elimden geldiğince alıp temin edip sizler için incelemeye çalışırım. Ayrıca video beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız. Ayrıca katıl butonum da var. Katıl butonundan da bana destek olmak isteyen arkadaşlarımız varsa oradan destek olabilirler. Zaten şu anda güncel olarak katıldan bana destek olanları görüyorsunuz ekranda. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrardan. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.